Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars karakter yapıyoruz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu son partımız da olabilir. Bilmiyorum. İlk bunu koyalım. Şöyle add image diyelim. Birazcık şöyle içine bir şey çizeceğim ben bu aksesuar şeyine ve yıldız gücüne. İki tane yıldız gücü yapmayı düşünüyorum. Da. Tamam. Küçült küçült küçült. Küçült biraz abi. Bu kadar büyük mü olacak? Ben güzel bir PNG'sini alıp geliyorum bir dakika. Of, sonunda 5 saattir aradığım şeyi buldum ya. Umarım bulmuşum. Yani arkadaşlar böyle kalacak yani. Arkayı da kesemiyoruz. Yani böyle kalacak. Mecbur. Bir büyük bir küçük. Karakterin saldırı bölgesinde yapacağım ben şimdi. Şöyle küçük bir dikdörtgen yapalım. Nasıl saldırdığını küçük dikdörtgenlerle göstereceğim. Ultisi ve de şey olacak. O kadar. Şimdi yeni karakterimizin adını ben koyacağım. İlk önce karaktere bir dakika. Şöyle küçük bir yer yapalım. İsme koyma yeri. Tamam, bunun içini dolduralım şimdi. DS OST videomuzu anlamayanlar varsa DS 187 kanalına bakabilir. Bir dakika, çok mu büyük oldu ya? Çok büyük oldu. Birazcık küçük yapalım. Ay. Olur umarım bu sefer. Biraz daha kafasını... Ne kafası ya? Heh, bu olur bak.
Tamam, bu güzel. Bu bayağı güzel. Bu bayağı güzel. Aynen. Ah. Bir dakika, ben şunu geçeyim. Şimdi olayları düzelttim. Geldim. Bunun açıklamasını yaparım bir yere herhalde ya. Şimdi ben bir güzel bir karakteri yapmaya başlayayım. Mesela. Yani Mandy'nin arkadaşını yaparım o kadar. Mandy'nin friendini yaparım. Güzel bir friend olması gerek. Jeli ayıcık Nita zaten friendi de. Aha. Bak. Utangaç olsun birazcık bu. Utangaç ve sinirli. Amber'ın botlarına koyarım ben bunu galiba ya. Yok, kafayı birazcık küçük yap ya. Adam küçük yapar ya. Ya <gasps> kafa çok dar. Adam nasıl böyle yüzü görecek? Tamam.
O formu alalım. Kim o? Ne?
Evet, az önce annem bir şey diyordu. Kafayı bayağı bir büyük yapmak istiyorum biraz ya hocam. Bak o kadar da büyük değil de. Şeker birisine benzesin biraz. Bak 46 güzel oluyor. Tamam. Sarı. Tamam. Sıra mor. Gökkuşağı rengi. Yeşil. Gadgıd rengi. İçi böyle bir rengarenk falan oldu. Nasıl bir karakter ortaya çıkaracağım bilmiyorum. Önceki karakterler bayağı değişik oluyordu çünkü. <laughs> Hatırlarsanız önceki bir karakter videomu izlediyseniz bayağı görürsünüz. Güzel güzel karakterler yaptım ben tabi orada. Hatta birazcık değişik değişik bir şeye benzesin ya. Sinirli olsun biraz. Ya bizim arkadaşlar arıyor ya.
Okey, şimdi göz bebeğini yapmak istiyorum. Dın dı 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 dın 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 dın. Dın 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 dın. Emojisi nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ama küçük bir emoji şeyini yaparım. Bir dakika. Tamam. La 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 la. Oo. La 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 la. O o o o. A a a a. O o o o. A a a a. La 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 la. La la la. Falan ben ya falan filan ya. Aynısını yapmaya çalışmayayım da böyle güzel bir suratı olsun masum. Nasıl bir karakter olsa acaba? Ben de merak ediyorum ama. Dur, şeker paketi yapalım lan şuna. Şeker paketi güzel olur. Dur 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 dur. Yok, kırmızı çok kötü oldu ya. Şu güzel bak. Şeker paketinin açma yeri. Bunlar Chester'lan düşman olsun hatta. Mandy de Chester'lan düşman da. Boxy Boo gibi. <laughs> Boxy Boo'ya benzedi lan. Boxy Boo çakmasına benzedi. Güzel bir şey benzedi ha. Elinde de şeker olsun. Yok, nasıl bir şey olsa acaba ya? Aa, şeker. Şeker şeker. Rengarenk. Her yani şeker attığında şeker renkleri değişse güzel olur aslında bak. Nita'da da öyle aslında. Yeni Nita, Jelayıcık Nita'da. Bakın böyle orasına bir tane de Brawl Stars logosu koyacağım. Yok, <laughs> olmuyor olmuyor. Bir dakika. PlayStation'ı göstermemi istemeyin benden canlı yayında. Artık canlı yayın için çekemiyorum. Şimdi elinde şeker olsun. Okey. Güzel bir karaktere benzedi. Ultisini falan ben yaparım. Falan filan. Bu kendisi değişik bir karakter. Sinirli bir karakter. Mandy'nin arkadaşı. En sonunda her şeyi yaparım. Metin yazalım. Mesela. Şu an oyun videosu çekmek isterdim de canım istemedi. Mesela.
Bir düşüneyim bir dakika ya. Bubble Beast Saga hikaye yapmayı düşünüyorum en yakın zamanda. Düşüneyim. Aha! Tino. Yok, Tino kötü oldu. Bat. Bak Bat. Bat güzel oldu bak. Dur ana. Dur. Çıkar şuradan, çıkar çıkar. Heh, okey. Tamam. Betty olsun, Betty. Betty. Ay çok güzel oldu ya. Tamam. Bir dakika. Nasıl bir işim olsun? Nişangah. Bir dakika, nişan. Nişangah. Değişik bir şeye benzedi. Nişangah koydum şuraya. Daha da küçültelim. Dur, karakteri şey yapmadık. Dur dur dur. Destansı. Destansı. Destansı bir karakter olacak bu. Okey, destansı bir karakter. Baya güzel oldu. Titan oyuncunun bir şey videosunu çalmış olabilirim. Üzgünüm Titan abi. Şimdi normal nişangah derken menzili bayağı uzun. Şöyle bir gri renk. Normal bildiğiniz gibi. Bildiğiniz gibi bir saldırı roketi var. Saldırı roketi niye ya? Bu kendi kendine renk değiştirerek şeker atmayı seven bir karakter ve kendisi şekeri de seviyor. Doğru. Şeker olduğu için şeker de sever. Nasıl espri ama? Neyse. Esprim de zaten komik olmuyor. Bir dakika, yan çevir. Yan çevir. Hile. Hile yapıyorum. Ehe. Bu karakteri bence yani bu Supercell getirseydi var ya. Var ya, güzel olurdu.
Abi şu renk şeyini benim bir düzeltmem gerekiyor. Renk şeyini küçült küçült. Okey. İçini dolduralım şöyle. Bu bayağı uzun yani. Piper'ınki yani. En uzun karakter kim yani? Piper'ınki gibi yani bir şey. Piper'ın menzilinden bir kat daha büyük. Şu anda küçük olabilir. Tamam. Şimdi başka ne yapalım? Okey. Doğru. Ultiyi de yapalım. Ulti. Ulti fırlatıyor. Tabii kocaman yani şeker bombası atıyor yani. Hani şu yuvarlak şekerler olur ya. Yok. Pinyata. Bir tane at vardı, ondan bir şeyler çıkıyor. İşte onu atıyor. Şekerler çıkıyor ondan. Şeker çıkan bir tane at vardı. Pinyata mıydı ne o? Onun adı neyse yorumlara yazsın abi. Böyle bir şey yani. Yani pinyata fırlatıyor kısacası yani. Pinyata değil de ismini bilmediğim için pinyata demiyorum. At fırlatıyor. Atın içinden ne şeker çıkar ya. İçinden birkaç tane şeker çıkacak. Karakterin açıklaması olacak mı demesinler <laughs> bence. Ben kendim açıklamasını yazarım. Sırada aksesuar. Normal saldırısını attığında şöyle bir şey olacak. Normal saldırısını attığında yani ekstra menzili, bir tane daha menzili oluyor. Yani menziller bölünüyor ikiye. Yani Frank de hani şey bir vuruşunda, ne vuruşunda? Normal vuruşunda birkaç tane dalga gibi bir şey fırlatıyor. Evet, ondan aynen o. O. Aynı o oluyor yani. Resmi de böyle olması gerekiyor kesin. Evet, şekere benzedi birazcık. Okey, şeker. Değişik bir şeker. Bir de şöyle küçük küçük siyahlar. Şeker olduğu birazcık belli olsun. Okey. Şimdi sıra yıldız gücünde.
Evet, yıldız gücü. Yıldız gücü de şey olacak. Ultisine attığında bir dakika lan, ultisinde olmasın da. Heh, arkadaşlarına vurduğunda 5, bir dakika. 1000 can veriyor. 1000 can veriyor. Şimdi şöyle. Bir dakika. Artı. Şöyle artı olsun. Aynen böyle şekere artı yani koydum. Ve karakterimiz böyle bir şey oldu. Oh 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 oh. Okey, yaptık karakterimizi. Bizi. Şimdi karakterin açıklamasını ben direkt söylüyorum. Betty insanmış önceden ve de insan ve de bir büyücü, yani Barley, büyücü Barley onu şeye dönüştürmüş, şekere dönüştürmüş ve Betty bundan memnun olmayıp Barley'e saldırmaya çalışır ama saldıramaz ve de Barley ona özür dilemek için ona güçler yapar ve Betty buradan olmuş olur. Ve onu Mandy ile arkadaş yaparlar. Bu kadar. Kendinize iyi bakın, bay bay.